Evet, has elemanım Ferhat gördüğünüz gibi şu küçücük delikten geçip karşı tarafa geçti.
He,
Ferhat bir el salla bakayım. Heh. Bu son el sallayışın zannedersin.
Yok ya, uğrarsanız arada bir belki ölmemişsen bulursunuz burada.
<laughs> Aslında girerken seni bu kadar şey yapacak, çekecektik ki bir şey yapmadın.
Çıkarken çekersin ha.
Çıkarken çekeceğim. <laughs> Gördüğünüz gibi sağ taraf pencere, sol taraf dış cephe. Ferhat garibim arada. Sen kaşar mısın lan?
Nasıl? Kaşarım ya.
Belli belli. Bir tarafında pencere, bir tarafında dış cephe, ortada sen.
Allah razı olsun. Senin gibi patronu alan adam <laughs> orada da kalması doğal.
Teşekkür ederim. O senin güzelliğin Ferhat'cığım, ne demek. Sen onların bağlantısını yap istersen en üstte.
Ben canım vereyim öyle bağlayayım.
Elektriğini ver, beslemesini. Ondan sonra çıkış yap. Her lambadan getir. Kontrol ederek yap. Yanıp yanmadığını sormak için ben dışarıda olacağım. Tamam mı? Burası Nurum Triko'nun üst katı. Bu da ben. Bunlar Nur'un Triko'nun karıları. Bunlar Nur'un Triko'nun pazarlayacağı karılar. Bunlar da baş pezevenk. Bunlar yardımcılar. Bu Asilzade. He, ne var?
Sarıl bir tane vereyim, bizi çekeyim seni böyle bir gezerken. Kaç olur?
Yakalandım.
Utanıyorum.
Ahmet abi karikatür gibisin. Şerefsizim var ya.
Ne gibisin, ne gibisin?
<laughs> Karikatür.
<laughs>
Hadi abi namaz kılalım. Akşam namazını hadi. Ezan okundu. Hey.
İnşallah.
Ne oldu inşallah. Seni ben Bülent'e vereceğim.
Bülent sabah kahvaltıya gelsene bize sabah kahvaltı.
Bak sabah buradayım oğlum.
Vallahi. Sabah kahvaltıya gel, beraber gelelim buraya.
Ayıp oldu. Çocuklar evde. Abimin çocuklar, abim de yok.
He. Onları da he tamam sen gelirsin.
Özdemir, giderken unutma Beylikdüzü'nde Beylikdüzü biliyor musun?
Bunlar da has boyacılar. Has has. Bu Formula 1 neydi boyacı? Ne boyacısı bu? Formula 1 boyacısı bu.
Manyak bir şey bu. Vitrin boyu.
Formula 1 vitrin boyacısı. <laughs> Bu Formula 2 vitrin boyacısı.
Çek çek.
Aa, yakaladı. Ferhat'ın az önceki girdiği delikten manzaranın dışarıdan görünmüş hali.